Dünya ekonomi alanında büyük bir rekabete sahne oluyor. Hızla gelişen ve büyüyen teknolojik atılımlar değişimi de beraberinde getiriyor. Üretimin ön plana çıktığı uluslararası ekonomide kendi sektöründe başat firmaları anlatıyoruz. Üretim teknolojileri, kalite anlayışları, üretim sonrası faaliyetleriyle başarının anahtarı Üreten Türkiye'de. Dünya nüfusunun artmasıyla gıda sektörü teknolojileri de basamak atlayarak yüksek teknoloji sınıfında ilerleme kaydediyor. Globalleşmenin gıda üzerindeki en büyük etkilerinden biri de endüstriyel üretimin kıtalar arası boyuta taşınmış olması. Diğer taraftan gıdalar içinde unlu mamuller olarak adlandırılan ürünler, çeşitlilikleri bakımından ülkemizde ve dünyada yükselen bir değer olarak ön plana çıkıyor. Bugün 600 milyar dolara yaklaşan küresel unlu mamuller pazarının büyüklüğü sektördeki birçok firmayı sürekli yenilik yapmaya sevk ediyor. Ekmek, pasta, börek gibi gıdaların üretim açısından en büyük ihtiyacı pişirme makineleri yani fırınlar. Unlu mamul sektöründe pişirme işlemini gerçekleştiren, özellikleri anlatmakla bitmez fırınlar bulunmaktadır. Türk sanayisi endüstriyel ve ev tipi fırın üretiminde yerli üretim gerçekleştiren birçok markayla Avrupa ve dünya pazarında ilk üçe girerek söz sahibi olma başarısı gösteriyor. Üreten Türkiye'de endüstriyel fırın ve gastronomi makineleri üretimi gerçekleştiren 47 yıllık tecrübeyle 70'ten fazla ülkeye ihracat yapan global pazarda adı güven ve kaliteyle anılan bir Türk firmasını anlatıyoruz.
Firmamız 1976 yılında kurulmuştur. 47 yıldır faaliyet gösteren bir firmadır.
1976 yılında Vedat Özpınar tarafından kurulmuş olan bir şirket. Ekmek, unlu mamulleri ve ekipmanlar üretmekteyiz. Müşterinin ihtiyaçlarına göre küçük makinelerden büyük makinelere kadar çeşit çeşit makinelerimiz vardır. Müşteri ihtiyaçlarına göre bunların çeşitlerini seçeriz ve anahtar teslimi olaraktan da işletmelerini kurarız.
Hamur yoğurma işleminden pişirme işlemine kadar süren görevler dizininde birçok makine bulunmaktadır. Yüksek teknoloji kullanarak üretim gerçekleştiren firma 3 ana grupta 600 çeşit makine üretimiyle göz dolduruyor.
Hamur yoğurma, pişirme ve yardımcı ekipmanlar olaraktan üçe bölünür. Üç ana başlık üzerinde çeşit çeşit farklı farklı makineler üretmekteyiz. Yani bir fırından ben size şöyle söyleyeyim, bunların işte yanma hücresi sağlı vardır, sollu vardır, işte elektriklisi vardır, demonte hali olanı vardır. Yani çeşit çeşit bu şekilde 600'e yakın modelimiz vardır.
Unu alıyorsunuz, tabiri caizse unu döküyorsunuz. Ekmek olarak pişmiş ekmek veya unlu mamul, pasta, kurabiye, kruvasan. Bu aradaki makineleri, bunları üreten makineleri üretiyoruz endüstriyel olarak.
Hamur yoğurma makinelerimiz vardır, işleme makinelerimiz vardır, fırınlarımız vardır ve yardımcı ekipmanlarımız vardır. Yani fırınlarımız hamuru pişiren, yardımcı ekipmanlarımız işte nedir? Tava arabası tavadır. İşleme grubu dediğimiz hamur yapıldıktan sonra, yoğrulduktan sonra şekil alan, şekil verdiğimiz makinelerdir. İşte bunun kesmesidir, hamur kesilir. Yuvarlama makinemiz vardır. Orada hamur beze şekline gelir. Beze şekline geldikten sonra bir ara dinlendirme makinemiz vardır. Burada hamur belli bir süre dinlenmesi gerekecek. Bunlar dörtlü bir gruptur. Bu gruptan çıktıktan sonra da işte yine aynı şekilde yardımcı ekipmanlar dediğimiz fermantasyon odasına girer. Orada belli bir süresini geçirdikten sonra da çıkartılıp fırın içerisine konulur.
Kaliteyi belirleyen iki unsur günümüz ekonomisinde firmaların yerini de belirliyor. Üretim aşamalarındaki malzeme ve çalışan kalitesi kadar üretim sonrası hizmet anlayışı da global bir firma için büyük önem arz eder.
Bizim ürünlerimiz ön plana çıkan tabii ki de kalite. <laughs> Ama kalite makine satmak değil ya da kaliteli bir şey üretmek değil. Bunun satış sonrası hizmet de önemli. Bir duygusal bağ kurmak önemli. Güven önemli, dürüstlük önemli, iletişim önemli, insani değerler önemli. Makineyi ya da ürünü satmakla iş bitmiyor. Bizim ürünlerimizi ön plana çıkaran, ürün bittikten, satıldıktan sonra devamlı müşterimize verdiğimiz, sunduğumuz hizmet, güven ve dürüstlüktür.
Bizim fırın işinde kalite neyi ifade ediyor dediğimizde kalite makinenin kullanımıyla alakalıdır. Şimdi bizim makinalarımız öyle bir tasarım içerisinde ki insanımız maalesef makinalarımıza bakmıyor. Bizde böyle bir şeylik vardır. Makine çalıştığı sürece çok iyidir. Makine durmaması gerekiyor. Çünkü hamurla uğraşıyoruz. Hamur canlı bir varlık olduğu için yoğrulduktan sonra belli bir süre içerisinde işlenmesi gerekiyor. Bu işlenme süresi içerisinde de arıza yapmaması gerekiyor. Çünkü arıza yaparsa bir fırın ne olur? O yaptığınız hamuru atmak mecburiyetinde kalıyorsunuz. Çünkü geçmiş oluyor, hamur geçmiş oluyor. Ondan bir ekmek olmaz artık. Böyle olduğundan dolayı da kalitede de biz en üst düzey malzemeyi kullanaraktan hakikaten insan unsurunda böyle azaltaraktan, hatalarını azaltaraktan, yani insan hata da yapsa bu makinenin çalışmasını devam etmesini sağlamaktır. Bizim kalite anlayışımız budur.
70'ten fazla ülkeye ihracat yapan firma için en büyük gurur kaynaklarından biri de teknoloji devi olan Japonya'ya ihracat yapıyor olmak. Japonya'da bilinen bir marka olan firma, yüksek teknoloji ürünlerle Japon kullanıcılardan büyük talep görüyor.
İhracat bizim için şöyle, ülkemizi temsil etmenin haklı gururunu yaşatmak. Bu sektörde de tabii ki bir sürü dünya firması var. Çok büyük firmalar da var. Ama biz dünya markası yolunda olmaya ve Türkiye'nin ismini duyurmaya gayret ediyoruz. Bizi sevindiren nokta bu. Size bir örnek verecek olursam Japonya'da bizim bayimiz var. Japonya'ya son 3 yılda ihracatımız arttı. Japon bayimiz bize dediği zaman biz eskiden ürünlerimizi Almanya'dan alıyorduk ama şimdi sizi tercih ediyoruz dedi. Hala devam ediyoruz çalışmaya. Peki niye bizi tercih ediyorsunuz dedi. Sizin dedi Avrupalılardan ya da gelişmiş teknoloji ülkelerinden hiçbir farkınız kalmamış dedi. İhracata bakış açımız bu. Ayrıyeten ülkemize döviz getirmenin de tabii ki de mutluluğunu yaşayacağız. Yani en büyük sebebimiz budur.
70'ten fazla ülkeye ihracatımız var. Bunlar işte baştan dediğim gibi Rusya'daki mesela Ukrayna, Kenya, Mısır ülkelerdeki gibi Seyşeller'e kadar, hani ufak adalar, Mauritius'lara kadar ihracatımız mevcuttur yani.
Global bir marka olma yolunda ilerleyen Türk firması yeni pazarlar arayışında. Güncel rakamlar olarak 76 ülkeye ihracat yapılırken Kuzey Afrika ülkeleri pazarına da giriş yapılmış durumda.
Şu anda aktif olarak en çok ihracat yaptığımız ülkelerden bir tanesi Mısır. Şu anda yeni pazar olarak girdiğimiz ülkelerden bir tanesi de Fas. Cezayir bölgesinde şu anda faaliyetlerimiz devam ediyor. Şu anda da yaklaşık da 76 ülkeye aktif anlamda ihracatımız devam ediyor. Bunlar bölgesel olarak çeşitlilik gösterebiliyor. Ama şu anda iki tane pazar üzerinde yoğun çalışmalarımız var. Bu pazarlarda hakimiyeti kazanmak istiyoruz.
Uluslararası kalitede üretim gerçekleştiren ve ürünleriyle global pazarda sağlam bir yer edinen firma için üretimin her aşaması çok önemli. Firma için kendi markasını güçlendirmek kadar değerli olan başka bir şey de ülke imajına olumlu katkı sağlamak. Çünkü bir ülkenin uluslararası ekonomide yer edinmesi, bünyesindeki üretici firmaların özverisiyle ve üretim anlamında yeni değerler ortaya koymasıyla mümkün.
Türkiye'de biliyorsunuz birçok fırın sektöründe hizmet veren firmalar var. Bizim bakış açımız hiç kimseyi rakip olarak görmek değil. Biz hiçbir Türk firmasında bu zamana kadar rakip olarak görmedik. Çünkü milli bir oluşum içerisindeyiz. Bir ihracat yaptığımız zaman biz gurur duyan bir firmayız. Bizim buradaki en büyük istediklerimizden bir tanesi yurt dışında herkesin aynı kalitede, aynı hizmet vererek Türk markası olarak adlandırıyorum bunu. Türk markalarını orada gururla temsil edebilmek. Bu anlamda da sektöre aslında bir kalite gelmesi hususunda ciddi de gayretlerimiz var. Bu konuda da birçok firmayla da ikili ilişkilerimizi kullanıp sektörü nereye taşıyabiliriz'i konuşabileceğimiz bir ortam olacağına inanıyorum ilerleyen dönemler içinde. Umarım bu kalite olgusu Türk markalarının hepsinde yurt dışında başarıyla temsil edilebilecek bir noktaya gelir.
Ukrayna'da bir fuardayız, Kiev'de. Müşterinin biri geldi, dedi ki işte ben dedi döner fırının dedi kapısına dedi yüklenmek istiyorum dedi, basmak istiyorum elimden dedi. X bir firmasından aldığı bir üründe kapısına dokandığında elinden içine çökme olayı meydana gelmiştir. Sizde de bu var mı diyerekten kontrol etmek istiyor diye söylüyor. Ben de var gücüyle yüklenebilir dedim. Var gücüyle yüklenebilir dedim. Hakikaten de kişi var gücüyle kapıya öyle bir yüklendi ki kapımız sağlam durdu. Çökme olayı meydana gelmedi. Böyle döndü tekrar dedi ki hakikaten dedi güzel bir ürün yapmışsınız dedi. Dedim acaba dedim hani dedim niye bunu söylediğini böyle düşünmeye başladım. İşte o zamanlar daha yeniyiz bu iş sektör içerisinde. Hani her şey üretip satmak değildir. Yani yurt dışına hakikaten üreteceksek iyi mallar üreterekten iyi mallar satmamız gerekiyor. Burada tabii hani ben yurt dışına ihracat yapıyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum dan ziyade ben yurt dışına ihracat yaptığımda oraya Türkiye kelimesini yazdığımda bunun hakikaten en üst derecede kaliteli bir ürün olması gerekiyor. Her sektörde olabilir bu. Sadece bizim sektör hakkında konuşmuyorum. Çünkü neden? Orada bizi temsil edecek bu. Orada bizi temsil edecek. Türk malı dediğimizde hakikaten oradaki insan, yani ben Türk malı kullanıyorum dediğinde biz de gurur duymamız gerekecek.
Firma üretimini gerçekleştirdiği 600 çeşit makineyle global rekabette sınırları zorlarken yaptığı işte duygusal bağ kurarak marka değeri ve Türk malı kavramını gurur kaynağı olarak görüyor.
Benim gözümde marka değeri insan gibi. İnsan öldüğü zaman bir soyadı vardır. O soyadını çocuğuna geçirir, o onun çocuğuna geçirir. Marka değeri de benim gözümde böyle bir şey. Ömür boyu yaşayacak bir şey.
Marka değerini korumanın da en büyük yolu o markanın ruhuna verilmiş değeri bizden sonra gelecek nesillerin taşıyıp marka ismini devam ettirmesi.
Endüstriyel fırın ve gastronomi makineleri alanında üretim gerçekleştiren firma hangi üretim basamakları ile imalat gerçekleştiriyor? 600 çeşit ürün hangi başlıklarda işleniyor?
İşleyiş dışarıdan aldığımız 304 kalite saçla başlıyor. Bize metal plakalar halinde gelir bu saçlar. Bizim özel ölçülerimiz vardır. En az fireyi verebilmek için çeşitli ölçülerimiz vardır. Adetlerince gelir, montaja hazır hale getirilir bu saçlar. Lazer tezgahlarda kesilir. Onun arkasından upkant preslerde istenilen ölçülerde bükülür. Tornahanemizde, talaşlı imalat birimimizde dışarıdan aldığımız döküm parçalar, dışarıda döktürdüğümüz döküm parçalar, miller, bunlar da talaşlı imalat merkezimizde işlenilir. Bu iki birimden gelen parçalar depomuzdan gelen sarf malzemelerle birleştirilerek montaj hatlarına, bütün montaj hatlarımızın önüne istenilen adetçe dağıtılır.
Fırın, hamur, fermente makineleri gibi gıda ile direkt temas eden makine üretiminde ham madde tercihi hayati değer taşır. Ayrıca pişirme için gerekli yüksek sıcaklıklarda hijyeni bozmayan, sağlığa zarar vermeyen ham madde kullanımı kritik bir mecburiyettir. Bu sebeple firma üretimde çelik, krom, nikel, titanyum gibi alaşımlar kullanıyor.
304 krom paslanmaz çeliktir. Krom nikel karışımının en kaliteli halidir. Bunun 303'ü vardır, 430'u vardır. Ama nikel oranı en yüksek saç 304 kalitedir. Bazı birimlerde, örneğin yanma haznelerinde, cehennemlik dediğimiz bizim doğal gazlı fırınlarımızda yanma hazneleri vardır. Bunların alevi gören bölümlerinde de 316 titanyum alaşımlı malzeme kullanılır.
Unlu mamul üretiminin ilk aşaması mikser karıştırma makinalarıdır. Geçmişte 40-45 dakikada hamur elde edilirken günümüzde firmanın ürettiği karıştırma makinalarında süre 15 dakikaya kadar inmiş durumda. Üstelik daha homojen ve daha sağlıklı hamur elde ediliyor.
Hem daha homojen bir karışım elde ediyorsunuz, hem çok daha kısa sürede unu ve suyu hamur haline getirebiliyorsunuz. Buralarda bizim en önemli parçalarımız paslanmaz kazanlar, hamuru yoğuran spiraller ve hamurun spirale dolaşmaması için bıçaklarımız vardır. Bu üç parça en önemli parçalarımız, gıdaya temas eden parçalarımız tamamı 304 kalitedir yine. Geri kalan şasiyi oluştururuz. Kalın saçlarımızla 6 milim 10 milim saçlarımızla şasiyi oluştururuz. Sarf malzemelerle birlikte Kazanlar, spiraller, bıçaklar bağlanır. Yukarıda aktarma organlarımız vardır. Motorlardan kazana ve spirale aktarma organları kasnaklar ve kayışlar yardımıyla yapılır. Burada da genel olarak triger kayışları kullanılır. Uzun ömürlü olması adına. Hamur hazır hale geldikten sonra bizim istenilen gramaja kesecek makinelerimiz var.
Üretilen hamurun belirli bir ağırlıkta bölünmesi gerekir. Bu işlemi yapan makinelere genel olarak kestart makineleri deniyor. Birçok çeşidi olan kestart makinelerinin üretim prensibi istenilen ürüne göre değişiyor.
Bizim 40 kilodan başlayan 250 kiloya kadar büyüyen mikserlerimiz var. 250 kiloluk mikserden çıkan hamuru yaklaşık 200 gramdır ekmeklerimiz, şu anda kullanılan ekmekler. Bundan yaklaşık 1250 tane ekmek çıkar bir kazandan. Ki bunu kesmekte harcayacağınız vakti az çok tahmin edebilirsiniz. Bunu biz yaklaşık saatte 1500 adet kesecek şekilde istediğiniz gramajda ayarlayabilen makinelerimiz var. Kestart makineleri diye geçer. Bu da bir piston ve tambur yardımıyla yapar. Hacimsel kesmedir. Üstte, makinenin üstünde bir hunimiz var. O huniye hamuru boşaltırsınız. O huniden piston çeker, aynı motorlarda kullanılan piston gömlek örneğindeki gibi. Piston hamuru çeker. Siz ne kadar gramaj istiyorsanız o kadar daha fazla çeker ve dönüşte de o hamuru bırakır. Yani tam gramajıyla %1 hatayla 200 gram istiyorsanız 1500 tane hamuru bir saat içinde kesebilirsiniz.
Belirli gramajda kesilen hamurlar konik çevirme makinelerinde şekillendirilerek mayalama makinelerine gönderilmeye hazır hale getiriliyor.
Beze yapan konik çevirme makinelerimiz var. İstediğimiz gramajda hamuru kestikten sonra bunları evlerde bütün kadınlarımızın yaptığı gibi elde beze yapmak yerine bu 1500 parçayı yuvarlayarak beze haline getiriyor. Bezeyi yaptıktan sonra bizim geleneksel Türk ekmeği şeklinde ortası daha kabarık, köşeye doğru incelen o şekli veren de uzun şekil verme makinelerimiz var. Bunlar da ekmeğin çeşidine göre sandviç ekmeği istiyorsanız, tost ekmeği istiyorsanız veya klasik geleneksel ekmek istiyorsanız farklı çeşitlerde makinelerimiz mevcut.
Pişirme işlemine geçmeden önce hamurun mayalanması gerekir. Yerli üretim gerçekleştiren firma mayalama işlemi için kapasiteye göre irili ufaklı makineler yapılıyor.
Şimdi şeklimizi verdik. Bunu genel olarak pasalara dizer ustalarımız ve ekmeğin çeşidine, cinsine göre, içinde kullanılan mayaya, malzemeye göre Belirli bir süre mayalandırmamız lazım. Genelde bir gece önceden hamur işlenir, sabaha kadar mayalandırılır. Sabah 4'te işlem başlatılır, direkt pişirmeye verilir.
Fırın grubu üretiminde firma dünya devleriyle rekabet ediyor. Global pazarda var olmak ve rekabet etmek için sürdürülebilir bir bakış açısı ve sağlam bir hedefe doğru emin adımlar atmak gerekiyor. Her aşamada bir firmanın değerini kullandığı teknoloji etkiliyor.
Teknoloji olmazsa olmaz bizim sektörümüzde. Teknoloji bizi daima ileriye götüren bir unsurdur. Burada sadece makine olaraktan değil, kullandığımız malzemeler de burada çok önemlidir. Biz Türkiye içerisinde veya yurt dışında sektörümüzle, makinelerimizle alakalı hangi ürünün bizim için daha kaliteli, daha iyi ise bunun araştırmasını yaparaktan makinelerimizde kullanıyoruz.
600 çeşit yüksek teknoloji ürün imalatı gerçekleştiren ve günümüzde 70'ten fazla ülkeye ihracat yapan Türk firması için her şey belirgin bir bakış açısı üzerine kurulu. Dünyaya değer katmak.
Şöyle söyleyeyim, yaptığımız her işi ticaret ve para amaçlı yapmıyoruz. Yarın bir sene sonra, 2 sene sonra yine eğer Allah kısmet eder de buluşursak yine ben size yine insani değerlerden, yine ahlaki ve güzel şeylerden bahsederek konuşmamı yapacağım. Çünkü ısrarla buna inanmaktayız. Her şey para değil, her şey ticaret değil, ticaret bir araçtır. Biz insanla, ülkemize, dünyaya katma değer yaratmak için buradayız. Benim inancım bu.
Ticari hayatta cesaretle yapılan her hamlenin ve verilen her sözün arkasında durmak, işini gönülden yapmak. Global fırın ve gastronomi makineleri üretimi sektöründe güven, kalite ve saygıyla anılan, yerli üretim gerçekleştiren bir Türk firmasını anlattık. Teşekkürler, alın teriyle Türk sanayisine katkı sağlayan tüm çalışanlar, yüreklerini ortaya koyan tüm firma sahipleri ve teşekkürler Sayın Vedat Özpınar. Ruhun şad olsun.